Merhaba arkadaşlar, Game Maker'da Flappy Bird yapmaya devam ediyoruz. Bu bölümde skorlara gireceğiz. Biraz farklı bir konu. Yavaştan girelim artık bunlara da. Draw event'i falan. Bu bölümde oyunumuza skor ekleyeceğiz. Hemencik, hemencik önce bir şey anlatmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi Room'a geldik. Hani animasyon için bir önceki videoda. Hani eklememiz lazım, obje olarak eklememiz lazım demiştim ya. Evet, buraya obje olarak eklememiz gerekiyor. Instance'lara, şunlara. Sprite olarak eklersek hareket ettiremeyiz demiştim. Bu yanlış anlaşılabilir diye düşündüm. Şöyle bak, sprite olarak ekliyorum şimdi. Create. Bak burada asset açtı. Play diyorum. Mesela bulutu böyle ekleseydim hareket ettiremezdim. Bak şimdi. Hareket edecek şimdi. Fakat şöyle bir şey var. Ona kod yazmak istersem, sağa sola oynatmak istersem oynatamam. Mesela bulutlar gibi yapamam. Tamam. Rastgele oynadığım için kaybediyorum tabii ki. Tamam, bunu silelim. Bunu öncekini bir anlatmak istedim. Çünkü ne olur ne olmaz. Sonra her şeyi obje olarak koymayın. Arkada mesela bir şelale varsa onu bununla da koyabilirsiniz. Sisteme gelelim. Sistemde bir step event'i açalım. Niye step event'i açıyoruz? Skor için açıyoruz. Şimdilik duralım. Kafanızı karıştırmayayım. Slide'la anlatacağım. Açtık bunu. Şunu da silelim. Tamamdır. İleri diyelim. Create event'ine önce bir variable açalım. Sonra onu step'ten artıracağız. Şimdi bak. Sayıyı artırmak istiyoruz. Küçük harfli score diye bir variable var aslında. Ama biz büyük harfli score yazıp bir variable açacağız. Neden açacağız? Bunu gitgide artırmak istiyoruz. Şimdi gelelim. Ay, şimdi kafan karışıyor olabilir. Sana detaylı olarak anlatacağım. Merak etme. Score eşittir. Oyunun başlarken oyuna ilk açıldığı zaman create eventinde skoru sıfıra eşitle. Sıfırı al, skorun içine yerleştir. Step eventine de bunu artır diyeceğiz. Step eventine geçtik. Diyeceğiz ki her saniyede 60 kez skoru artı eşittir 1 artır. Artır variable değerini sürekli 1 derece. Şimdi gel. Hemencik burada score yazıyorum. Score artı eşittir 1. Şimdi bak, ben burada play dersem bunu hiçbir yerde göremem. Zaten sprite'i bile yok. Hiçbir şey yok. Peki bu artıyor mu? Nereden bileceğim bunun arttığını ben? Değil mi?
Bunun arttığını bilmem için bir şey yazmam gerekiyor. O da ne biliyor musun? Yeni bir şey öğreneceğiz şimdi. Show, göster, debug ekranında bir şey, parantezin içindeki bir şey. Mesajı neyi? Score'yi. Bu arada S'ler bizde büyük büyük yazacağız, tamam mı? Niye ileri götürdüysem. Şurada göreceğiz. Göster. Doğru, bunun ne bu diye merak ediyor olabilirsiniz. Debug mebug diyor. Ne oluyor? Hata mı çözüyoruz acaba? <laughs> Gibi. Score variable'ını göster dedim aşağıda. Play diyorum. Gördüğün gibi aşağıda görüyor musun? Aşağıyı görüyor musun? 300, 400, 500, 600, 700, 800 artıyor öyle. Ama saniye değil de daha 3, 4 boru geçtik. Neredeyse 1000'e ulaştık. Bu çok hızlı artıyor değil mi? Olmaz yani. Çok hızlı arttığı için olmaz. Onu biraz yavaş arttıracağız şimdi. Ama şimdilik dursun. Şimdi bunu köşede göstermek istiyorum. Bunun için draw eventini kullanacağız. Yeni olarak draw kodlarını öğreneceğiz. Draw'ların layer'ları yoktur. Her zaman en üst tarafta gözükürler. Yani layer'ı maksimum yani. Maksimum dedim. En üstte ne koyarsan koy en üstte. Peki draw ile draw GUI arasındaki fark nedir? Draw dersek sanki obje gibi söylediğimiz koordinatta sabit kalıyor. Draw GUI dersek ise kameramızı takip ediyor. Sanki kameranın camına keçeli kalemle yazmışız gibi. Şöyle hemencik göstereyim size. Bakın arkadaşlar. Şimdi biz play diyoruz ya. Kuşum aşağı düşsün önce. Kuşum düştü. Şimdi ben draw event'i deseydim, şuraya bir draw event yazsaydım ve score 15 yazsaydım, benim karakterim sağa doğru yürüdüğü vakit, platform oyunu düşün. İlerlediği vakit şuradaki draw yazısı artık gözükmeyecekti. Çünkü o hala burada bir yerde kaldı. Ama deseydik biz karakterim burada böyle yürürken draw eventim de hala burada böyle gözüksün. O zaman da işte şunu kullanıyoruz. Draw GUI'yi kullanıyoruz. Draw ile Draw GUI arasındaki fark budur. Tamam mı? Şimdi Draw GUI'yi kullanacağız. Aslında Draw da kullanabiliriz. Ama Draw GUI kullanacağız. Şimdi yeni bir koda geliyoruz arkadaşlar. Draw, yaz, çiz, yazıyı. 43. koordinatında 500. 43. x'inde 500. y'sinde neyi yazsın? Araba yazsın istersen. Ama biz score variable'ında ne yazıyorsa onu yazsın. Yani sürekli artacak demektir. Çiz yazı x, y koordinatlarında buraya ya metinsel değer ya da bizim gibi variable yaz. Ya da sayısal değer yaz. Tamam mı? 5 de yazabilirsin. Onu yazmayı unutmuşum. Sayı çok hızlı artıyor. Onu bir yavaşlatalım. Bak gözükmüş artık. Gel şimdi biz de yazalım onu. Draw eventine gelelim.
Çiz. Ne çizsin? Yazı olarak çiz. Neyi? Nerede? Şimdi kafanızı karıştırmadan şöyle gelelim. Şurada. 46'ya 532. 46'ya 532. Hemen gel. 46'ya 532. 46'ya 532. 46'ya 532'yi de neyi çizsin? Skoru. Bak o yerleşik variable'ı gördü. Skoru çizsin. Play diyelim. Hem burada hem de şu oyunun aşağısında gözükecek. Debug'u kaldıracağız sonra. Gördüğün gibi bak nereye koymuşum görüyor musun? Gözükmüyor. Demek ki ney? Biraz daha yukarı koymam gerekiyor. Hemencik room'a geçiyorum. Şuraya koysun. Yani y'sine sıkıntı varsa 500 diyelim y'sine. Çünkü x'i olduğu yere durabilir. Hemencik geliyorum. 532 dedi. 500 diyorum. Biraz daha yukarıya taşıyalım şimdi onu. Böylelikle sayım yazımız biraz daha gözüksün. Evet, gördüğünüz gibi gözüküyor. Ben şuradan bir kaydediyor mu diye bakmak istiyorum. Kaydediyor. Çok güzel. Bakalım. Güzel. 300, 400. Çok hızlı gidiyor fark ettiyseniz. Bu biraz acayip oluyor. Hızını biraz azaltalım. Skoru 1 yapmıştık ya. 0,1 artır diyelim. Virgüllü oluyor fark edeceksin. Onu da halledeceğiz şimdi hemencik. Hemencik step event'inden şuraya 0,1 diyorum. 0,1 dedikten sonra basıyorum play'e. Skoru 0,1 artırdığı için orası artıyor. Onu tam sayı yapalım. Yani onu bize göstermesin, yuvarlasın. Draw text bölümü sabit kalıyor. Sadece skoru yuvarla kodunu yazıyoruz. Round yuvarlıyor. Yani 2,5 değil de 3 yapıyor mesela. Hemencik onu da halledelim. Skoru yuvarla kardeşim. Round. Bize öyle gösterme. Şimdi play dediğimiz vakit şu step event'inde book da gözükmesin. Book da aşağıda gözükmesin. Book ekranında yani. Round yaptık, yuvarladık. Şimdi artık yuvarlak olacak. Evet, gördüğün gibi gayet güzel. O sayıyı yuvarladığı için bizde bir sıkıntı olmuyor. Sanki saniye varmış gibi devam ediyor. Bu hız gayet iyi. Daha da yavaşlatmak istiyorsanız küçültebilirsiniz sayıyı.
Gelelim şimdi bir sonraki şeyimize. Orada sayı artıyor ama ne sayısı o? Böcek sayısı mı belli değil. Skor olduğunu söylemek istersek ne yapacağız? Ama biz sayısal değerin yanına metinsel değer yazacağız. Hata verecek. Sayı yazı ile sayı toplanmaz çünkü. Ondan bu sayısal değeri metinsel değer gibi gör diyeceğiz. Şimdi biz skor bir sayısal değer, variable bile olsa sayısal değer arkadaşlar. 5 gibi, 6 gibi artıyor ya hani. O bir sayısal değer. Biz bunu sayısal değeri diyeceğiz ki, mesela şunu diyeyim ben sana. Önceki bölümlerde ne demiştim? Bu bir sayısal değerdir demiştim değil mi? Bu da bir metinsel değerdir demiştim. Yani içinde 5 olması bize metinsel değer olduğu şeyine gelmez demiştim yani. Şu, araba. Bu, pardon, pardon, pardon. Bu da bir metinsel değerdir. Ama şu bir sayısal değerdir. Şimdi diyeceksin ki skor niye sayısal değer? Skora biz ne dedik? 0 dedik. O zaman skor da bir sayısal değerdir. Skora biz deseydik metinsel değer olurdu skor. Tamam. Şimdi bizimkisi sayısal değer olduğu için biz bunun yanına metinsel değer eklemek istiyoruz. Böyle bir saçmalık olabilir mi diyor. Yani ben şunu yapamam diyorum. Puan eşittir. Pardon. Artı. Diyorum ki ben burada bu yazıyı puanla 5'i topla. Lan puanla 5 toplanır mı hiç? Biri yazı, biri <laughs> sayı. Ya 1 ile 5 toplanır, 6 olur. Puanla 5'i nasıl toplayacaksın? Ya puanla araba toplanır mı? Puanla araba toplanır. Ne demek olur biliyor musun? Puan araba der ona. Şimdi bunu çözeceğiz. Metinsel değer yapmak istiyorsak şunu, yani şunu metinsel, yani sayısal değeri metinsel değeri yapacağız. Yani biz şunu ne yapacağız biliyor musun 5'i? 5'i biz şöyle gösteriyor gibi olacağız. Anladın mı? 5'i öyle de göstersen artar. Peki nasıl artacak? Yine artar o. Artar ama şöyle artar bak. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Metinsel değer olarak artar içi. Sıkıntı değil, bizi rahatsız eder mi? Etmez. String. Bunu böyle yapmak için bu yazıyı kullanıyoruz. String yazısını kullanıyoruz. String öğretmiştim başta. Yazı demek. Yazısal demek. Böylelikle artık hata vermeyecek. Çünkü skor içini sanki tırtıklı şey gibi gösteriyor. Şunun gibi gösteriyor. Gördüğün gibi puan artık gözüküyor. Evet harika. Puan olduğunu anlayabiliyoruz artık. Oradan geçmek zor olduğu için arada kaybedip duruyoruz. Tamam, bunu da hallettik.
Çimlere koyduğumuzda gözüküyor ama havaya koysaydık gözükmeyecekti. Şimdi bunun rengini değiştirelim. Draw set color. Çiz, ayarla. Oyunun tamamında geçerli bu arada. Rengi. C black. Çok basit. Gördüğün gibi hemencik bunun rengini ayarla diyerek ayarlıyoruz. Şimdi yazarak ben size anlatayım. Draw, çiz. Draw'ı bir türlü yazamıyoruz. Draw, draw. Çizme ayarlarını. Çizim ayarlarını. Neyin? Color, rengin. Dvat yazmışım. Dvat ne lan? Hangi renge? C dersin. Sonra istediğin rengi seçersin. Ben black diyeceğim. Siyah olsun diyeceğim. Color'lardan black'e. Oyunun bu hepsini ayarlar. Bunu resetlemediğimiz sürece şimdilik resetlemeyi göstermeyeceğim size. Şu anda siyah oldu. Resmi ayarladık. Yani draw şeyini ayarladık. Şimdi gelelim bakalım. Gördüğünüz gibi siyah. Evet, geçebildim bu sefer, çok güzel. Yani bunu yukarıya koysaydın, çimenlere koymasaydın beyaz beyaz iyi gözükmeyecekti. O yüzden rengini siyah, mavi falan diye böyle değiştirebilirsiniz yazını. Evet, eğitimimizin sonuna geldik. Kendinize iyi bakın.